Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz evden çıktık, orada videoyu başlatamadım. Yolda gelirken dedik ki fakülteye gideceğiz bugün. Benim seminerimi alıp teslim edeceğiz.
Bugün havuza gidiyoruz.
Biliyorsunuz ki yok, bugün havuza gitmeyeceğiz tatlım.
Ya havuza mı bize?
Yalnız Diyarbakır'da şu an hava o kadar sıcak ki gündüzleri. Yani geceleri idare ediyor. Soğuk bir rüzgar oluyor ama gündüz vakti çok sıcak, çocuklar da bunaldılar. Tabii şu anda okul dönemi olduğu için herhangi bir yere de gidemiyoruz. Velhasıl çıktık. Yolda bir pazara denk geldik. Oradan biraz çilek, ondan sonra 7 dünya aldık. Sonra dedi ki madem gideceksek orada fakültede artık biraz piknik yaparız. Yanımıza döner ayranlarımızı da aldık. Şimdi eşimi bekliyoruz. Şurada bir tane şey var, fotokopici var, bilgisayarcı. Orada benim seminerimin çıktısını alacağız. Ardından fakülteye gideceğiz. Fakültede de aslında birkaç işim var. Hem seminerimi teslim edeceğiz. Ardından öğrenci kimliğimi henüz almadım. Bir yıl bitmesine rağmen henüz öğrenci kimliğimi almadım. Onu da alacağız. Ardından da orada güzel bir gölgelik bulursak piknik yapmayı düşünüyoruz. Tekrardan görüşürüz.
Bak şu tarafta. Hadi geliyor. Gördün mü? Evet. Şu anda şurada bir tane göl var arkadaşlar, oraya gidiyoruz. Ama şimdi biz görmüştük, bakın şu tarafta ama siz göremezsiniz. Sadece biz görüyoruz. Bu annemin videosu. Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı, like atmayı unutmayın.
Azra, tatlı Azra.
Annenin kanalı.
Evet, şu anda fakülte yolundayız. Oraya doğru gidiyoruz. Bu arada seminerimi de aldım.
Abla senin kanalı değil, annenin. Annenin biliyorum.
Şöyle Dicle Üniversitesi'nin yüksek lisans seminerini aldım. Oraya doğru gidiyoruz.
Abla sakın aslan bakayım.
Bunu teslim edeceğiz.
Abla ortaya gelebilir misin? Hı hı.
Burada da çok güzel oturma yerleri var. Hemen sağ tarafta.
Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Zaten çıkarmıştım. Her an gelebilir. Sonra ben beklemek isteyebilirim.
Şöyle taş konak evler var.
Çok uzun yolumuz var.
Şimdi bir köprünün üzerinden geçeceğiz. Üniversite köprüsü.
Anne biz şu anda o nereye gidiyoruz?
Yok, o nehire gitmiyoruz. Biz fakülteye gidiyoruz. Yani üniversiteye gidiyoruz.
Anne. Anne ama orada deniz var. Orada yüzmek istiyorum.
Yok kızım, şimdi yüzmenin sırası değil tatlım.
Ama ben yüzmeyi çok seviyorum. Hiç yüzmedim.
Dicle Üniversitesi'nin kampüsü çok büyüktür. Çok büyük bir kampüsü var. Bütün bölümler burada zaten yer alıyor. Bazı şehirlerde biliyorsunuz ki kampüsler olmuyor. Farklı bölümler farklı semtlerde olabiliyor. Ve onların kendilerine ait bir bahçeleri olmuyor. Ama burası çok geniş bir araziye yayılmış. Ormanlık alan, piknik alanları, kafe. Bayağı bir büyük. Bir kısmını sizin için çekerim. Şurada hemen sol tarafta kalp hastanesi var. Yan tarafta da onkoloji bölümü var. Şöyle gördüğünüz gibi Dicle Üniversitesi'nin kampüsüne giriş yapıyoruz. Yukarıda çok güzel çamlık bir alan var. Piknik alanı aynı zamanda.
Ben bu yolları hatırlıyorum.
Öyle mi?
Babamla buradan geçiyorduk. İşte babamın hastanesi bu taraftan gidiyordu.
Babamın hastanesi mi?
Evet. Baba şuradaki çürük dişlerim. Onun için gitmiştik.
Burada hem fakültenin aynı zamanda hastaneleri de var tabii.
Ben burayı hiç görmemiştim. Baba.
Bizim öğrenciliğimiz döneminde yoktu ama daha sonradan buralara işte şok market vesaire yapıldı. Öğrenciler için de tabii ki iyi olur bunlar. Şu otobüslere az binmedik. Az ileride özel araçlar geçince kart bırakıyor. Ondan sonra geçiş yapıyorsunuz normalde. İşte şu taraflarda edebiyat bölümü buradaydı. Bilmiyorum şu an değişmiş olabilir mi?
Ben pişmiş yumurta oldu.
Diş hekimliği.
İşte bakın. Bu hastane.
Herhalde karta gerek yok.
Çok güzel. Anne bak.
Geç geç. Kapılar açık ya zaten.
Hiç acıtmadı bak.
Kimse yok orada zaten.
Çektirmediler ki burada. Evet.
Yani gördüğünüz gibi kampüs çok çok büyük. Aynı zamanda çok da geniş. Yani mesela şu taraflarda bayağı bir farklı farklı bölümler var. Burası fakülte hocalarının kaldığı, ne diyoruz ona?
Lojman.
Lojmanları, evet.
Aynı zamanda burada konuk evi var. Hemen sol tarafta. Efendim.
Ben kendimi çok kötü
Arabadasın ya. Yani hava gerçekten çok sıcak.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Ama akşamları hava çok serin oluyor. Dün mesela parka oturduk. Hava bayağı bir serin yani.
Havuza gitseydik daha iyi olurdu.
Yine burada yine aynı şekilde sol tarafta mühendislik, mimarlık fakülteleri var. Sağ tarafta bildiğim kadarıyla beden eğitimi vardı bizim zamanımızda eğer değişmediyse. Bir de öğrenci işleri hepsi komple bir yere alındı.
Şimdi
Biz ilk başta fakülteye gidelim.
su içeceğim galiba su içmediğim için.
Burası böyle komple öğrenci işleri. Sonra oturma yerleri falan da yapmışlar buralara.
Çok seviyorum.
Yani gördüğünüz gibi gerçekten bu kampüs bilmiyorum. Yani Türkiye'nin farklı bir şehrinde de var mıdır bilemiyorum ama çok güzel. Öğrenci işlerine de geleceğim. Zaten dediğim gibi kimliğimi almadım. Onu alacağım. Şimdi fakülteye geldik. Hakikaten bizim bölümün bahçesi de çok güzel. Çok da geniş. Yakın zamanda şu kafe bölümü de bahçeye taşınacak diye duymuştum. Şimdi ben yukarı çıkıyorum. Seminerimi teslim edeceğim. Ardından geleceğiz. Çocuklar hadi görüşürüz. Bunu bırakıp geleceğim. Yok yok, gelmenize gerek yok. Ben bunu bırakıp geleceğim hemen. Seminerleri bir teslim edelim.
Anne ben babanın ismini bilmiyorum.
Bizimkiler de gelmişler. Eşimin de fakültede bir arkadaş var, çocuklarla beraber oraya gitmişler.
Şimdi
Şimdi çıkabilir miyiz? Beğendiniz mi okulumu?
Ne?
Okulumu beğendiniz mi?
Evet.
Ha, iyi madem.
Ama kapıları böyle daha güzel.
Beğendin mi Hümeyra kapılarını?
Ama kapısı daha güzel, içerisi güzel değil.
Tamam, şimdi piknik yapacağız ama son bir işimiz kaldı. Şimdi öğrenci işlerine gidelim.
Sıkıcı.
Çok sıkıcı bak. O kadar güzel bir yere gelmişiz. Yine de çok sıkıcıymış. Evet. Fakültenin bahçesi böyle güzel bir caminin olması da çok önemli. Tabii ki çok güzel. Hemen öğrenci işleri yakında olduğu için ay çok güzel ya. Fiskiyeler de açık. Hemen tam karşısı. Öğrenci işleri, oraya bir gidelim. Aa, Azra bunlar ne?
Normal musluktan meyvelerimizi yıkayıp gidelim.
Öğrenci kimlik kartımı da aldım. Şimdi burada bir tane musluk vardı. Pazardan biraz meyve almıştık. Bunları yıkayacağız. Musluk şuradaydı galiba. Hah, şurada bak ileride. Ama arabayı ileri park edip buradan gelip artık yıkarız. Meyvelerimizi yıkadık. Şimdi şöyle rektörlük tarafında eğer güzel bir gölgelik varsa orada oturacağız. Oranın yeşilliği genellikle güzel oluyor. Sağa dönüyoruz. Kasisler bayağı bir büyük. Burası aynı zamanda hocaların lojmanları. O yola doğru gidiyor. Şu kampüs kafe çok işlekti. Tabii şimdi öğrenci yok. Hocalar da yok. Uzaktan herkes ders alıyor, ders veriyor. Bakalım burada nasıl bir yer bulacağız. Yani en güzel benim bölümün olduğu yerdi. Yeşillik, güldü.
Aa, anne bak içinden üç tane bak ne çıktı.
Bu
Çekirdek.
Evet, evet.
Arkadaşlar da göster.
Göstereyim.
Kayısı ve çilek almıştık.
Hı hı. O kayısı değil yalnız. Kimisi yeni dünya diyor, kimisi yedi dünya diyor. Nedir bunun adı?
yeni dünya.
Yeni dünya. Tamam bir saniye bir dur. Yukarı doğru mu çıkalım? He?
Buralar da güzel ya.
Güzel ama oralar kadar güzel değil bence. Orada su var yani. Bir kere suyun olduğu yerde hayat vardır. Mesela burada musluk da vardı.
Artık şuralarda uygun bir yerde duralım. Şuralara geçebiliriz. Arabayı park et. Bu gölgeliklerde oturabiliriz. Tamam. Çok yukarı gitme. Şu tarafta gölgelikler var. Orada oturalım. Yalnız sen klimayı açmışsın. Çocuklar da pencereleri açmışlar.
Çocuklar
Ya da yukarı gidelim. Belki daha güzel bir yer var mıdır? Bir gidelim.
rektörlüğün ön taraflarında belki var.
Tamam, bir bakalım. Azra bir camını kapatır mısın Azra?
Ben çekirdek buldum.
Gördüğünüz gibi hakikaten kampüs çok çok büyük ve çok güzel. Tamam, belki buralar daha güzel olur. Ay bak kelebek Azra'nın eline konmuş gitmiyor. Azra çok sevdi seni.
Evet, bizim olsun.
Bizim olsun.
Evet. Anne.
Hemen evcilleştirelim onu.
Anne.
Efendim canım.
Yazık değil. Bir tane var.
Böyle terliklerimizi çıkardık, çoraplarımızı.
Bu
Yalnız bu koronadan dolayı güzel bir yere de gidemedik. Normalde burada sosyal tesislerin piknik alanları oluyor. Onlar kapalı. Biz de böyle bir yerde oturduk ama çok da güzel değil açıkçası. Ama tabii yine de çocuklar her durumda eğlenmeyi biliyorlar. Evet, biz çilek aldık, yıkadık. Ben tabii böyle süzdürürken poşetini... Dur Azra.
Bu sefer bende kalsın. Azra'da kaldı. Dur sana vereyim. Dur dur dur. Ver.
Başka var mı?
Al.
Bu çileklerin tadı da çok güzeldi. Belli yani hormonlu çilekler değil.
Dur birazdan çıkartır kendini.
Yeni dünyanın tadı da güzeldi.
Bunları şöyle dağıtalım belki.
Ben öğrenciyken bir arkadaşım vardı. <laughs> Ayşe Hoca.
Çok tatlı değil mi?
Şey yapardık böyle, çöpümüzü toplardık ama çekirdek gibi şeyleri atardık böyle.
Ben bunları terk mikrop olur mu?
Çıkarsa benimdir diye.
Hı?
Onu hatırladım.
Kara.
Tamam tamam, bu kadar şey yapma.
İkindi ezanı da okunuyor. Aziz Allah.
Onu şöyle bir ağacın kenarına bırak Hümeyra'cığım. Hadi senin elinde beklemesin.
Evet.
Ama.
Ömer, elinde salyangoz mu var?
Evet.
Salyangozun şeyidir, kabuğudur. Demek ki buralarda bir yerdeymiş.
İçerisi yok. Bence belki çileğin içerisinde varmış. Çünkü ben musluğun önüne tuttum poşeti. Sonra suyunu döktüm. Sonra tekrardan doldurdum. Böyle tek tek yıkamadım. Yani buradan gelip de içine düşmesi bence mümkün değil.
Açıyorsun kendini.
Burada güneş çok fazla vardı. Oturduğumuz yerde çok güzel olmadığı için kalktık. Nereye gidiyoruz? Eve mi?
Şu an bir tane salyangoz bulduk.
Aslında bugün pazar var. Pazara da gitmemiz gerekiyor. Başka bir yerde oturur muyuz? Eve mi geçeriz? Bilemiyorum ama bence eve geçelim. Çünkü dersim var benim.
Sen sonradan bilmem.
Sen de pazara gidersin. Biz çocuklarla eve geçeriz artık. O zaman ben de bu videoyu burada kapatayım. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Elime kelebek oldu. Onun da kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü benim elime kelebek olmuştu.
Aynen öyle. Azra elindeki kelebeği de yükleyeceğim.
Benim de elime salyangoz.
Salyangoz vardı. Evet.
Şu anda var.
Bakayım bir salyangozuna. Harika. Ara sıra başını çıkarıyor. Onu Mira bir bahçeye bırakalım, tamam mı?
Hayır, onu eve götüreceğim.
Peki. Hoşça kalın. Yeni vloglarda görüşmek üzere.